Evet sevgili dostlar, merhabalar öncelikle. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Önden böyle bir de bahsedeyim dedim. U F C dört. Daha önce canlı yayınlarda U F C üç oyunu oynamışlığımız var geçmiş yıllarda ama U F C dört ile ilk defa tanışacağız diyebiliriz. Ben bir profil yaptım. Ufaktan bir Cem Yıldırım karakterini yarattık, e, yaptık. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Ben direkt oyun ekranına geleyim. Ee, gelirken de bir yandan da tabii şundan bahsetmemize gerek yok herhalde artık. İçeriklerimizi seviyorsanız böyle bol bol alternatif ve güncel bir şekilde, e, içerik üretmemize devam etmemizi istiyorsanız dememize gerek yok. Destekleriniz bizim için önemli arkadaşlar. İşte Cem Yıldırım. Gördüğünüz gibi böyle bir profilimiz var. Bakalım bununla nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Oyuna çok hakimim dersem yalan söylemiş olurum. Ee, U F C üçten hatırladığım kadarıyla bazı, yani en azından menüyü bildiğim noktalar var. Onu hatırlatayım. Onun dışında birçok şeyi ben de sizle beraber öğreneceğim. Cem Yıldırım adında bir karakterimiz var. on sekiz yaşında. Lakabı Bam Bam. Light heavyweight, yani, e, hafif ağır siklette. Şu anda My Rank'e gördüğümüz zaman N R yazıyor. Yani herhangi bir sıralamada değiliz. Daha amatörüz. Resmi müsabakalara çıkana kadar birazcık dayak yiyeceğiz, dayak atacağız. Umarım becerebiliriz. Ee, onun dışında menüye bakarsak Training Camp bölümüne gidemiyoruz. Çünkü hiçbir şey için paramız, pulumuz yok. Fight Story'de zaten hiç maçımız olmadığını görüyorsunuz. Onun dışında merak ettiğiniz varsa, e, bol bol yorum olarak yazarsınız. E, ben de tabii ki sizlerle bildiğim kadarıyla detayları paylaşırım. Oyuncumuz aynı zamanda, e, kickbox profilinde bir. Hani biliyorsunuz boksör, kickboxer, işte Jeet Kune Do tarzı, e, karate ya da grappling, yani güneş, güneş diyorum affedersiniz, güreş tarzında dövüşçülerimiz var. U F C dörtte e, biz kickboxer açtık. Yani biraz tekmelerimize de güveneceğiz. E, efendime söyleyeyim. Yumruklarımıza da güveneceğiz. Tabii profil nasıl ilerleyecek, nasıl bir yolculuğu olacak bilmiyorum. Bol bol dediğim gibi dayak da yiyebiliriz. Bol bol dayak da atabiliriz. Hep beraber bunları göreceğiz. Ee, özellikle training bölümlerinde ben de birazcık acemiyim. Beraber bakarız artık bölümlerde. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Bu serinin devam etmesini isterseniz de lütfen ilginizi gösterin ki bol bol beğenin, yorumlarınızı yazın. Ben de sık sık devamla, e, devamını getireyim. Yani şunu unutmayın teknik olarak. Siz ne kadar rağbet gösterirseniz biz o kadar o, e, içeriğin üzerine yoğunlaşırız diyeyim. Ve Fight Offer diyelim, bakalım ne olacak. Harrison Allen adında bir abimiz var. yirmi üç yaşında.
Game planlarımız da kapalı lan bu arada. Aa, hiçbir şeyimiz açık değil. Yani tam dayak yemelik bir mevsim mevzu. dört hafta sonra diyor. O zamana kadar hazırlanma şansı veriyor tabii anladığım kadarıyla bize. üç haftada da hazırlanabiliriz. dört hafta en fazla. Biz dört hafta diyelim bakalım. Görelim. Hmm. Tabii ilk bölüm biraz tanıtım gibi de olur. Şuradan bir sosyal medyaya da bakalım. Sanırım Harrison Allen bize meydan okuyor. Ah be. Eyvallah kardeşim, göreceğiz. Invite what, watch tape, hype. Bunlar ekstra puanlarla. Sağ üst köşede görüyorsunuzdur e, arkadaşlar. otuz bin paramız var. Onun yanında sağ tarafında yüz diye bir birim var. İşte o birimlerle bunları kullanacağız. Fitness'ta kullanabiliriz. Partnerimize sosyal medyadan sallayabiliriz vesaire. Sponsorluklar alabiliriz. Ee, gördüğünüz gibi bunların hepsi ekstradan bize avantaj sağlayacak maç öncesinde. Çünkü maça ne kadar da ilgi olursa unutmayın ki e, efendime söyleyeyim o kadar da hem para kazanırız hem şan şöhret kazanırız. Şimdi sparring bölümünde gördüğünüz gibi ne diyor? kırk birim harcıyor. yüzde otuz yedi Superman Punches. Eyvallah. Zorluk easy. Biz easy'den başlarsak bizim için iyi olur gibi geliyor. Açık söylemek gerekirse. Ee, şu an kameranın altında geliyor. Siz göremiyorsunuz ama hemen altta fitness moderate diyor. Ben şöyle yapayım arada. Kamerayı da normal normalde videolarda kapatırım ama daha çok <coughs> siz izleyici dostlar e, kamera olsun abi diyorsunuz. Ben o yüzden kullanıyorum. Gördüğünüz gibi alt bölümde current hype very low diyor. Hazır olma durumumuz maça çok düşük şu an. Hazırlanmamız lazım. Çalışmamız lazım baba. Fitness moderate. Şimdi bir bakalım. Select sparring. Boxing'le bir başlayalım bakalım. Easy diyor. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz.
This round, I just want to see heavy punches.
Normal yumruklarla.
Let it go.
Sağdaki profil biziz. Bu arada bilmeyenler için de solak bir e, boksörüz.
Oh, wow. Wow. Yes.
Oo.
That punch damaged him.
Oo.
Yes. Let's go.
Oy, U F C üçe göre bazı menüde değişiklikler var. Onlar biraz yorabiliyor. Uf, iyi vurdu bu arada.
Work with your hands.
Oo.
Yeah, you're starting to fall apart.
Harika.
I love it.
Suratı dağıldı herifin şu an. Ama daha çok buna ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi moderate kısmında bu da olacak çünkü. Sal sal.
Beautiful Combination.
Çok güzel.
I love it. Keep it up. Put the pressure on him.
Burada biraz kroşe aparkat.
Come on now. You got thirty.
Biraz daha doldurmamız lazım arkadaşlar açıkçası.
Oh, big punch. Big punch. I love it.
Çok pis vurdu. Şu anda bilincimiz kapandı.
I love it. That'll leave a bruise. Come on.
Topladı.
All right. We got work to do, but don't worry about
Abi bu oyun gerçekten kolay gibi görünüyor ama bayağı hakim olmak lazım. İnsan zorlanıyor. Hep beraber dediğim gibi bu yolculukta göreceğiz. Bugün ilk bölümdeyiz. Onu da hatırlatalım. Herhangi bir sakatlık yaşalamadık. Evaluation point alamadık. Current e, Fitness'ta moderate'e geldi. Teşekkür ederiz. kırk birim harcamıştık herhalde. Evet, altmış birimimiz kaldı ilk hafta için. Şimdi sparring ile devam edebiliriz ya da e, bunlar neymiş? Şöyle bir bakalım. Buraya giremiyoruz. Hype kısmından e, buradan promosyonlar alabiliriz. Şunları şu an alamıyoruz gördüğünüz gibi ama promosyon alabiliyor muyuz? Onar birim. on ve otuz, A altmış var. Post sosyal medya postu at diyor. Hangisini yapsak? Şu an onu düşünüyorum. Şu bayağı etkiliyor ya. Sparring Season Stream. Yayın yap diyor. Boxing'de yayın yapalım o zaman. Bizi görsün abi. Videolarda görsün bak. Oo, çok tatlılar.
This round, I just want to see heavy punches.
Bu yumruklarımı iyi ezberle Harrison.
Let it go.
Sen de biraz sonra. Özellikle şu yumruğumuz çok güçlü arkadaşlar. Biraz güç yiyor ama. İşte bu yumruk.
Oh, oh, whoa, whoa, whoa.
İşte bu yumruk.
Huge punch. I like it.
Çok güzel.
That must have hurt.
Bu arada dövmelerimiz de çok şık. Bilmiyorum ne dersiniz ama. Güzel. Şu sağ ve solu güzel oturttum biraz.
Oh.
Bunu kullanırız da. En sevdiğimiz yumruğumuz burada.
Wow. Yes.
Gel.
That punch damage.
Lan yanlış bastım. Yön değiştir ha.
Yes. Let's go.
İşte bu yumruk da. Uf. Ulan güç kalmadı ki düzgün bir video çekelim.
Nice punch. Nice punch. Felt that one.
Şu an iki yüz otuz kişi izliyor diyor. Tabi vurdukça yükseliyor.
You got thirty.
Bu önemli bizim için.
Let's go. Big punch.
Oo, bu iyiydi.
What a bruise.
Bu dağıttı.
What a bruise.
Bu dağıttı. E şu an peak seviyesine geldi gördüğünüz gibi.
Don't worry about it. There's always tomorrow.
İşimize yaradı bu video. Herhangi bir sakatlık yok. Evet, gördüğünüz gibi fitness'ta da yükselme var. Güzel.
Paraları harcıyoruz hocam. Nelere harcıyoruz ya? Kaç birimimiz kaldı? on birimimiz kaldı arkadaşlar. O on birimi de... Aa, trenin kamp açılmış, gördünüz mü? Evet. Bu arada dikkat etmedik de oradaymışız zaten. Ah be. Şurada onluk bir şey vardı. Onu kullanamıyor muyuz? on, aynen bu. Post atalım. Evet, postumuzu da attık. Meydanımızı okuduk diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bizlerle, bizler hakkında bol bol haber de geçiliyor. İkinci haftaya mı geçeceğiz? Nasıl geçiyoruz onda? Şuradan sosyal medyadaki haberlerde düşmeye devam ediyor. E, buradan mı geçiyoruz abi? Aa, bunları hala açamadık. Ha, trenin kampta şeyleri tamamla diyor. Tamam. E, buradan birinci hafta bitti. Heh, şimdi geçtik. Tamamdır. Ee, yine benzer bir çalışma yaparız diye düşünüyorum. Sakatlık için en düşük risk. Kum torbası diyor. Neler arttırıyor? Kafaya yumruklarda damage arttırıyor. Bu güzel görünüyor ya. Bunu bir deneyelim. Bu arada dediğim gibi bunları biz de beraber deniyoruz şu an arkadaşlar. O yüzden ben de biraz yabancıyım.
Here we go. Let's do some heavy bag drills. Listen for my call-outs.
Herhalde ne kadar yumruk vurursak o kadar puan, aynen. Ne kadar seri saydırırsak o kadar iyi de. Gücümüz bitti. Tekmeyi saymıyor tabii.
Man, your next opponent is gonna be no match for you.
Oo, level ikisi de var bu işin.
Man, your next opponent is gonna be no match for you.
Şu üç yüzü de tamamlayabilir miyiz ya? Bu da ne diyor?
Don't stop now. You got thirty seconds.
Heh, buldum.
Tekme ama çok yoruyor arkadaşlar ya tekme. Ah lan, çok az kaldı. Biraz erken bulsaydık daha iyi olacaktı da canımız sağ olsun.
Good work on the bag today.
Tipi nasıl buldunuz bu arada? Memleket olarak Türkiye'den sadece Kars var abi. Bu arada onu da söyleyeyim, bildirmiş olayım. Kars'ı seçtik. Başka memleket vermediler bize vicdansızlar. Ne kadar kaldı puanımız gene? altmış. Buna devam etsek mi? Yani fitness durumu biraz rahat görünüyor. Bu neymiş abi? Aa, başka boksörlerle de dostlarla da kavga edebiliyormuşuz. Güzelmiş. Harrison'ı izlemek istiyorum. Aa, açtı. Bunlar da puanlaymış. Güzel. Kavga stilini görüyoruz. Oyuncuyu tanımak içinmiş. Bak bunu da mesela yeni öğrendim. Güzel olay abi. Tamamdır. Yavaş yavaş çözüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hep beraber çözeceğiz bunları. Sizlerin de yardımıyla. Bol bol yorumları unutmayın. Evet, ikinci haftayı da geçebiliriz. Üçüncü haftaya geçtik. Ee, yine bu sefer boksa mı gidelim gene ya? Ya da tekmeye mi gidelim? Orayı iyi çözdük gibi de. Önce biraz neleri geliştiriyor ona da bakmak istiyorum. Tekme hepsine e, birer yumruk destek veriyor. Şurada abi calf kick falan diyor. Bunlar biraz kolay olmayabilir bizim için ama başlangıçta zor olabilir. Ama bayağı yüksek şeyler veriyor. Şunu denesek mi ya? Bir de bunu deneyelim bakalım neymiş.
Okay, time to work. Let's go. Hey, you're coming along really well.
Abi sal beni bir ya. Tekme deneyeceğiz. Ha?
Yes, that's it. Keep those combos coming.
Öf. Oy, bu tekmeyi bu arada çok sevdim. Open Kickboxing Sparring. Tamam kardeşim. Crane Kicks diyor. Kalk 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 lan. Ulan herif beni sıkıştırdı. Ben bu arada bu mevzular beni çok yoruyor abi ya.
That's perfect.
Şu sorumuza geçelim. Çünkü bu yumruğumuzu kullanacağız.
Herifi dağıttık.
Let's go.
E.
thirty on the clock.
Oo, bunu yaptığımız için de buradan level iki aldık. Çok güzel. Ulan bunu bilseydim baştan yapardım ya. <laughs> Adamı paramparça ettik yalnız, gördünüz mü? Abi ben bu oyuna çok sardım. Muhtemelen bol bol çekeriz.
Those kicks are on point.
Kameramı da açayım isterseniz.
You could throw it from anywhere.
Arada kapatırız gene, çok ekranı kapatırsa. En azından menüyü gördünüz. Bayağı sarar yalnız bu ya. Ne kadar kaldı puanımız? Gene şurada e, bu değil. Watch type vardı. Rakibi izleme abi. Rakibin planını gördük. Overall'ını görüyoruz. elli puan diyor. <coughs> Top movie bir açalım bakalım. Evet. Zayıf yerlerini vesaire bunları görebiliriz. Tamamdır. on puanımız kaldı. Onu gene bir sosyal medya kısmıyla promosyonla harcarız. Bekle bizi diyoruz. Bakın bakın. Knockout ettiğimiz görüntüyü attık. Harrison hazırlan kardeşim. Bir Türk evladı geliyor. Son haftaya gidiyoruz. Şu anda pik fena değil. Ee, burada gene partneriniz injured diyor lan. Oha. Herifi sakatladık ya. O zaman bunu deneyelim. Herifi bir indirmeyi deneyelim. Umarım sakatlık yaşamayız. Bu da riskli biliyorsunuz.
I want to see your skills right now. Let's get in there and push. Oh, nice punch.
Uf.
Nice punch.
Of.
He felt that one.
Abi bunu bir yakaladım mı çok iyi ya. Dağıtıyor.
Nice four.
Sakatlar.
That's what I like to see.
Of. Çok iyiydi lan. İndir. Ay. Abi. Bir canavar geliyor, hazırlanın. Lan kalk. Bunları deneyelim. Bakalım hem öğrenmiş olayım. Şu güreş beni yoruyor ama olsun.
You.
Şöyle dövelim. Kafada bayağı darbe aldı şu an. Şöyle.
Don't stop now. thirty on the clock.
Ayağa kalk ya, ayağa kalk. Çok yorulduk çünkü.
There we go. Listen, you keep training like that, and no one will catch you.
Artı beş oradan da puan geldi.
All right, now that's some...
Güzel.
Güzel bir seviyede görünüyor gibiyiz arkadaşlar. Ben de dediğim gibi çok onları birazcık deneyerek öğreneceğiz. Şu an için güzel görünüyor. Kalan puanları da yine rakibi tanımak vesaire için kullanalım. İlk maçımıza gideceğiz. Bakalım. Hmm, Tendance. Orayı açamayacağız herhalde. Şunu kırkla açalım. Bu elli puanmış. Buna yetmiyor maalesef. Hype'a gidiyoruz. on puanımız elimizde kalacak herhalde. Aynen. E, onu kullanacak bir şey yok abi. Aa, bunlar ne? Sponsorlar var. Yani ileride dövüş kazandıkça alacağımız muhtemelen. E bu onu neye kullanacağız abi? Biz kullanamıyoruz. Kardeşim manyak mısın? Tamam, bizi bir şekilde geçir. Hayır, cancel abi. Fight info. Ha, buradan mı gidiyoruz? <laughs> Abi gidemiyoruz. O on puanı bıraktığımız için mi oluyor bu yani? Ulan çok saçma. Nerede kullanacağız? Şu an kilitlendik kaldık arkadaşlar. Buluruz herhalde. Dur bakalım. Bunları da kullanamıyoruz. Sponsor bunlar, bakayım kullanabiliyoruz mu? Aha, bunu aldık. Ulan bildiğin Freddy'nin spagettisi. Abi şunu nasıl kullanacağız biz? Çok merakla bekliyorum yani hani. Bunun bir menüde bir yeri yok mu ya? Ha, simulate. Ha, şimdi gördüm ya. Oh. Kalanını da harcamayacağım abi. Hazır mıyız arkadaşlar? Gidiyoruz. Dövüşe gidiyoruz. Dövüşe. İnşallah ee, ne diyelim? İyi bir şekilde sonuçlanır. Bu arada buradan da bir yandan bir şeyler başardıkça gördüğünüz gibi ödüller de alacağız gibi arkadaşlar. Yapacağız bu sporu, inanıyorum ya.
<sighs> Götür bizi maça. Dövüş haftası. Kazanan on üç bini kazanıyor arkadaşlar. Spor salonu falan tutmak, antrenman salonu tutmak falan daha kaliteli. Bunlar hep parayla abi ilerleyen süreçte. Evet. Herkes hazır mı? Bence hazır. Ben de hazırım. Çok dikkatli ilk dövüşümüzü.
Coming up next, it's a U F C light heavyweight division encounter.
Tabii bunlar dediğim gibi, gördüğünüz gibi ünvan maçı değil. Sonuçta daha biz listeye bile giremedik. Ah lan. Küçük dövüşçüler diyebiliriz. Küçük salonlarda kariyer böyle başlıyor.
Well, there is no denying this man's striking credentials.
Harrison geliyor.
Prevailing wisdom is he's gonna try to keep this fight standing tonight.
İngiliz Harrison Allen, Manchester'lı.
He has to. You know, this is what got him to the show. It was being able to use the hands to set up the kicks.
Şimdi bizim orada Ankara, şey Türkiye Kars yazacak.
We all talk about the high-level boxing background of this young man, but as he's developed, he's developed great knees.
Yeah.
He's developed great timing, great counter skills, and also the beautiful right high kick. The right high kick is something he hides very well as he follows with a jab, right hand, left hook. High kick comes over the top, and he can put you to sleep.
No doubt about it. He will try to put on a striking clinic once again here tonight.
Ver baba ver, bizi ver. <coughs> Üstte yazıyor Cem Yıldırım diye, hadi bakalım. İşte geliyoruz.
Well, he will never forget this experience, making the walk to that famed U F C octagon for the first time.
Bıyıklara bak be kral. Yalnız elbise melbise hiçbir şey yok la.
But the question beckons.
Şu halimize bakın arkadaşlar.
Will there be nerves? Will there be jitters under the bright lights of the U F C octagon for the first time?
İlk bölüm olmasıyla normal olarak karşılıyoruz ama ileride para kazandıkça inşallah onlar da artacak işte.
He doesn't look wide-eyed necessarily here, but you have to be mindful of a possible adrenaline dump that could really affect your cardio if you're not ready for it.
Striker. İnancımız var sana evlat. Canavar geliyor canavar, hazırlanın. Evet, ilk maçımız, ilk kariyer bölümünde U F C dörtte ilk maçımız. Haydi bakalım.
Our tale of the
Şu şovlara bak be. <laughs> Dans ediyor.
All right, so here we go with round one.
Haydi bakalım evlat.
This is his U F C debut, so you know what he did on the regional circuit, ran roughshod through a lot of the guys in his division. Now the question beckons, will his game translate to the big show?
Güzel yumruk.
No denying he deserves to be here. We'll see how it goes here in his first U F C start.
Uuu, karşılıklı bir sert.
And you learn a lot about these prospects when they're put in positions that they're not normally put in, uh, inside of the octagon.
Güzel tekler bunlar hocam. Uuu.
You can do them in practice, but there's a big difference when you experience.
Çok güzel. Asıl bunu kullanmadık.
What a fantastic strike to throw at the exact right moment.
Yalnız o neydi arkadaşlar? O tekme neydi?
He deserves this moment. Go finish this fight.
Oh, went for the spinning kick there, telegraphed it a little bit, no good.
Tam bir savaş makinesi yapıyoruz gibi geliyor bana. İnşallah.
Well, you saw the tale of the tape. He has a reach Advantage and made good use of it there with that punch. Oh!
He's in trouble. He's hurt bad. Oh, got him. He got him.
Dağıldın. Ulan iyi kurtardı. Abi işte şunlar sıkıntı arkadaşlar.
Well, there are few things more fun to watch in mixed martial arts than these type of transitions and scrambles on the ground.
Allah'tan kalkabildim mi? Kalk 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 kalk.
High-level grappling can really be entertaining.
Yerlere hep kan damladı lan. Bırak.
Back to the feet.
Abi bıraktırmıyor da it ya.
That knee might have landed there.
Ya buradan ölmeyelim.
Another nice knee there.
Ee, kurtulamıyorum.
All right, so another good series of knees by him there, D C.
Abi çok sıkıntı ya.
That has been his weapon of choice tonight.
Heh.
Weapon of choice because his opponent has not figured out where the knees are coming. High or low, every time he throws them, they're landing. Oh, that's a nice strike.
Nice one, two there. Oh!
Oh, he's hurt bad. He's hurt bad, John. He's gotta press him. He's gotta go chase that finish down now.
Tekmelerimizi beğendim ama. Şu tekme özellikle uf.
He needs to start looking to finish now because he's got his opponent hurt very bad.
Bu sefer bittin gibi evlat. Dağıldım, geçmiş olsun.
And just like that, the fight is over.
İlk zaferimiz.
He's done. He's done.
İşte bu. İşte bu.
A near perfect strike to end the fight and end the night for his opponent, who candidly may not have even seen that shot coming.
Aferin evlat. Seslerinizi duyuyor gibiyim.
So just the way he drew it up, exactly what he told us during fight week, played out here on fight night.
Çıldırın. Savaş makinesi, şu tekmemiz çok iyi ya.
He found a little opening in his opponent's defense and barged right through it to get the big knockout win.
Uf, uy. İçimin yağları eridi. Şu tekmeye bak. Uf, çene dağılmış lan. Sonrası zaten yumrukları güçlü bir Cem için kolay.
Let's go inside the octagon now where Bruce Buffer has the official decision.
Galibiyetimizi yazabilirsiniz hocam.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at two minutes, fifty-three seconds of the very first round.
<laughs> Harrison, İngiltere'ye geri dön kardeşim, sen bu mesleği bırak. Çünkü artık meydanda bam bam var.
All right, so there he is, the man of the moment, celebrating one of the bigger knockout victories of his career.
Yani biz varız. İşte birinci roundda hallettik bu işi.
And gotta be nice sometimes with all the hard work that you guys put in when it goes down exactly the way you drew it up.
Fanlarımız geliyor, ödüllerimiz geliyor.
A lot of people talk about doing certain things.
Her şey yolunda.
It's harder to deliver on those promises you make to the public. Tonight, he did exactly that. Congratulations.
Gerçekten güzel bir maçtı. <clears throat> Evet, knockout ettiğimiz bölümü Josh Nesiba böyle paylaşıyor. E S P N'den paylaşımlar yüz bin kişi görmüş, vay be. <coughs> Bu da önemli ve güzel.
Bölümün sonuna geldik. Ortalama gene böyle yarım saate yakın bölümler çekmeyi düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Fight Story'de gördüğünüz gibi bir win artık orada yazıyor. Çok mutlu edici bir şey. Umarım bunların bir sürü olanını göreceğiz orada. Tabii ki sizin de desteklerinizle keyifle ilerleyeceğiz bu kariyerde. <coughs> Affedersiniz. Dediğim gibi bol bol lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Bekliyorum. Ona göre devam edeceğim. Siz talep gösterirseniz ben de oradan devam edeceğim. Haberiniz olsun. Görüşmek dileğiyle. Bu arada tekrardan da hatırlatalım. Sadece U F C dört değil, biliyorsunuz birçok oyun kariyer videolarımız var. Ee, diğer içeriklerimizi de incelemeyi, oynatma listelerinden hepsine ulaşmayı, kurcalamayı, bol bol yorum yapmayı, destek vermeyi ve tabii etrafınızda da bizi paylaşmayı unutmayınız diyeyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.